Tunceli'de P K K ile çatışmada jandarma binbaşı Yavuz Sonat Güzel şehit olmuş. Fotoğrafı var.
Yaklaştır benim aslanımı. Abisinin koç yiğidi, efesi, aslanı, nurlusu.
Adnan Bey yine
Allah şehadetini makbul etsin. Allah annesine babasına uzun ömür versin, sabır cemil nasip etsin. Şehadetini tebrik ediyorum. Allah bizlere de nasip etsin o güzel makamı. Evet, dinliyorum.
Memleketinde de e, böyle karşılanmış fotoğraflar vardı maşallah.
Ha, iyi
Adıyaman'da Kürtlerin çoğunlukta olduğu bir şehir.
Kürt kardeşlerimizin.
Kürt kardeşlerimiz.
Delikanlıya bu yakışır, güzel olmuş. Maşallah aslanıma.
Maşallah.
Maşallah koç yiğidime. Maşallah. Keşke bir İstanbul'a da getirseler de bir İstanbul'da da bir gezdirseler.
İnşallah.
Yakışan o olur. Hemen götürüp e, gömüyorlar. Öyle olmaz. Şehidi birkaç gün gezdirmeleri lazım. Yer gök yıkılacak yani.